Mississippi'nin sakin bir banliyösündeyiz. Dışarıdan bakıldığında her şey sıradan görünüyor. Ama o gün bir ailenin içinde tarihe geçecek kadar karanlık ve akıl almaz bir trajedi yaşanacaktı. Matematik öğretmeni Ashley Smylie o sabah işe giderken her şeyden habersizdi. Kızının gözlerinin ardında büyüyen fırtınayı görememişti. Takvim yaprakları durgun bir Mart gününü gösterirken evin içinde bir genç kızın zihnindeki gölgeler annesinin hayatını birkaç dakika içinde yok edecek kadar yoğun bir karanlığa dönüşüyordu. Esrar, elektronik sigaralar, halüsinasyonlar, kopuk ruh halleri hepsi Carly Madison'ın bilinçaltında sessizce birikmişti. Ve o gün bu birikmiş karanlık sadece bir anneyi değil, bir aileyi, bir geleceği, bir toplumun huzur algısını paramparça edecekti. O gün yaşananlar, kötülük bazen küçük bedenlerde büyür sözünün ne kadar acı verici bir gerçek olabileceğini tüm dünyaya gösterecekti.
14. 14? Okay, ma'am, stay on the phone. Ma'am, stay on the phone with me. Just calm down. What's your name?
Carly Madison Gregg 23 Nisan 2009'da dünyaya geldiğinde ailesi onun normal bir çocuk olacağını düşündü. Ancak yıllar geçtikçe Carly'nin iç dünyasında bir şeylerin yavaş yavaş yer değiştirdiği fark edilmeye başlandı. Henüz 4 yaşındayken küçük kız kardeşinin ölümü zihninde kapanmayan bir yara açmıştı. Annesi Ashley Smylie, Northwest Rankin Lisesi'nde saygın bir matematik öğretmeniydi. Hem çevresi hem öğrencileri tarafından sevilen bir figürdü. Carly ise aynı okulda 9. sınıf öğrencisi olarak annesiyle aynı koridorlarda yürüyordu. Evde ise Ashley'nin eşi ve Carly'nin üvey babası olan fizyoterapist Heath Smylie vardı. Dışarıdan bakıldığında her şey normaldi. Ama Carly'nin ruhunda başlayan çatlaklar giderek büyüyordu. Carly'nin psikolojik sorunları hafife alınabilecek türden değildi. Anksiyete, depresyon, öfke, halüsinasyonlar ve disosyasyon belirtileri zaman zaman kendini gösteriyor. Kızın ruh hali bir günden diğerine çok değişiyordu. Çevresindeki insanlar onun rahatsızlığının farkındaydı. Aile, Carly'nin yaşadığı bu ağır zihinsel dalgalanmalarla mücadele edilebilmesi için en iyi terapi yöntemlerine başvurmuştu. Fakat hiçbir şey yaklaşan felaketi durdurmaya yetmeyecekti. Carly okul yıllarında zaman zaman içe kapanık, zaman zaman da öfke patlamaları yaşayan, kestirilemeyen tavırlar sergiliyordu. Bir keresinde okula İsviçre çakısı getirmiş ve bu olay onun başka bir okula transfer edilmesine yol açmıştı. Uyuşturucu kullanımı konusundaki geçmişi, biyolojik babası Kevin Gregg'in kötü alışkanlıklarına bağlanıyordu. Carly'nin zihni adeta iki arada sıkışmış bir yapboz gibiydi. Her parça bir diğerine uyumsuz, her yeni gün yeni bir huzursuzlukla doluydu.
19 Mart 2024 sabahı her şey sıradan görünüyordu. Ashley öğretmenliğini yaptığı liseye giderken Carly'yi de yanında götürdü. Okulda geçen saatler boyunca Carly'nin hali pek iç açıcı değildi. Öğretmenlerine göre huzursuz, sinirli, odaklanamayan ve sık sık hafızası boş gibi bakan bir hali vardı. Zihnindeki sis perdesi o gün yoğunlaşmış. Düşüncelerinin ipleri neredeyse tamamen kopmuş gibiydi. O gün Carly'nin uyuşturucu kullandığını fark eden ve odasında büyük miktarda esrar, elektronik sigaralar ve tek kullanımlık telefonlar bulan arkadaşı durumu Ashley Smylie bildirmişti. Bu ihbar Carly'nin içindeki fırtınayı daha da şiddetlendirdi. Çünkü annesiyle aralarındaki en büyük anlaşmazlıklardan biri telefon cezası ve gizli hayatıydı. Saat 15.54'te okuldan eve döndüklerinde Ashley her şeyin normal olduğunu düşünüyordu. Ne var ki eve dönüşleri Ashley için hayatının son dakikalarının başlangıcıydı. Evin güvenlik kameraları yaklaşan felaketin parçalarını sessizce kaydediyordu. Saat 16.00 civarında Carly, anne ve üvey babasının yatak odasına yöneldi. Şiltenin altına gizlenmiş 357 Magnum tabancasını sessizce aldı ve silahı sırtının arkasına sakladı. Kameralara göre Carly'nin hareketleri hesaplıydı. Saklanma şekli, yürüyüşü, elindeki ağırlığı gizlemesi hiçbiri tesadüf değildi. Bu spontane bir öfke patlamasından çok daha fazlasıydı. Carly annesine doğru ilerledi ve aniden silahı ateşledi. Güvenlik kamerası görüntülerinde 3 el silah sesi duyuldu. Mermiler Ashley'nin kafasına isabet etmişti. Ancak Ashley hemen ölmedi. Acı, korku ve şok içinde can çekişirken Carly mutfağa geri döndü. Bu sırada Ashley hala hayattaydı. Ama dakikalar içinde aldığı kurşun yaraları nedeniyle hayatını kaybetti. Carly ise sanki hiçbir şey olmamış gibi annesinin telefonunu eline aldı ve üvey babasına annesiymiş gibi mesaj attı. "Neredeyse eve geldim tatlım" yazmıştı. Bu mesaj sadece bir sahtekarlık değil, birazdan gerçekleşecek ikinci saldırının habercisiydi. Üvey babaya kurulan kanlı pusu. Üvey baba Heath Smylie o gün eşinin mesajını aldığında hiçbir şeyden şüphelenmedi. Eve dönerken aklında Ashley'nin bahsettiği market alışverişi vardı. Eve varması 49 dakika sürdü. Kapıdan içeri girer girmez Carly'nin kurduğu pusu çalıştı. Carly Magnum tabancasıyla üvey babasına ateş etmeye başladı. Mermilerden biri Heath'in omzuna isabet etti. Aradaki mesafe yalnızca birkaç santimetreydi. Yüzünü, hayati organlarını kıl payı ıskalayan bir yaralanmaydı. Üvey baba Heath o anı şöyle anlatacaktı mahkemede. Sanki bir iblis görmüş gibiydi. O an beni tanıdığını bile düşünmüyorum. Ateş ettikten sonra Heath, Carly'nin elindeki silahı kapmayı başarmıştı. Carly ise bağırarak panik içinde evin arka kapısından kaçtı. Güvenlik kamerası onu arkadaşının da yardımıyla sokak boyunca koşarken kaydetti. Üvey baba Heath evin içinde karısının cansız bedenini bulduğunda dünyanın durduğunu hissetti. Ashley kafasındaki ölümcül yaralarla ölmüş, Mutfak, garaj ve giriş bölümü sessiz, donuk bir ölüm mahalline dönüşmüştü. Polis kısa sürede eve geldi. Carly ise evin yakınında bulundu ve herhangi bir direnç göstermeden tutuklandı. Bu soğukkanlılık davayı yöneten savcıların da dikkatini çekmişti. Savcı Catherine Newman bu tutumu şöyle yorumlamıştı. Hiç pişmanlık göstermedi. Ne yaptığını biliyordu. Carly tutuklandıktan sonra soruşturma başladı. Evin içinde kaybolan güvenlik kameraları, buzdolabında bulunan cihazlar ve delil karartma şüpheleri. Her detay bu davayı daha da karmaşık, daha da sarsıcı bir hale getirdi. 16 Eylül 2024'te açılan davanın ilk günü Mississippi tarihinde az görülen bir yoğunlukla başladı. Medya ve hukuk çevreleri bu davayı büyük bir merakla takip ediyordu. Carly'nin avukatları onun bir akıl sağlığı krizi sırasında hareket ettiğini ileri sürdü. Psikiyatrist Dr. Andrew Clark, Carly'nin depresyon, halüsinasyonlar ve travma sonrası stres bozukluğu belirtileri gösterdiğini onayladı. Hatta olaydan bir hafta önce Carly'nin günlüğüne yazdığı şu satırlar mahkemede okundu. Kafamdaki seslerden biriyle konuştum. Sanki biri beni yönlendiriyor ve kötü şeyler yapmamı söylüyordu. Ancak savcılık Carly'nin eylemlerinin planlı ve bilinçli olduğunu savundu. Carly'nin silahı saklayışı, annesinin telefonundan mesaj yazması ve üvey babasına kurduğu pusu planlıydı. Tüm bunlar delilik savunmasını gölgede bırakıyordu. 20 Eylül 2024'te jüri sadece 2 saat süren kısa bir müzakerenin ardından kararını açıkladı. Annesi Ashley Smylie'yi öldürmekten suçlu, üvey babası Heath Smylie öldürmeye teşebbüsten suçlu ve delil karartmaktan suçluydu. Ardından yargıç Carly'e hükmü okudu. Şartlı tahliye olmaksızın 2 kez müebbet hapis. Mahkeme salonunda Carly gözyaşlarına boğuldu. Ancak savcı Newman'ın sözleri sertti. Kötülük bazen küçük paketlerde gelir ve bu da onlardan biri. 24 Eylül itibarıyla Carly, Mississippi Central İslah Tesisi'nin genç suçlular birimine gönderildi. Avukatları kararın adil olmadığını savunarak temyiz sürecini başlattı. Yeni avukat James Murphy, davada delil karartma iddialarından güvenlik kamerasındaki teknik sorunlara kadar her şeyi inceleyerek Carly için yeniden yargılanma fırsatı arıyordu ve bu süreç günümüzde dahi devam ediyor. Carly Madison Gregg'in hikayesi sadece bir cinayet davası değil, modern çağda gençlerin zihinsel çöküşlerinin, aile içi çatışmaların ve gözden kaçırılan tehlikelerin nelere dönüşebileceğinin keskin bir hatırlatıcısıydı. Bir gün içinde bir aile tamamen yok oldu. Bir anne öldürüldü, bir baba ölümden döndü. Bir genç kızsa hayatının geri kalanını demir parmaklıkların ardında geçirmeye mahkum edildi. Kötülük bazen dışarıdan hiç anlaşılmaz. Sessizce büyür, evin koridorlarında dolaşır ve en savunmasız anı bulup saldırır. Bu trajedi her ebeveynin, her öğretmenin ve her toplumun üzerinde düşünmesi gereken bir ibret vesikasıdır. Çünkü bazen en büyük felaket en yakınımızdan gelir ve bazen bir gencin yardım çığlığı duyulmadığında sonuç geri döndürülemez bir yıkıma dönüşür. Bu hikaye ihmalin, sessiz çöküşlerin ve fark edilmeyen karanlıkların nelere yol açabileceğinin acı bir gerçeğidir.